Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. yüz yetmiş dokuz desimal sayısını hekzadesimale çeviriniz diye sormuşlar. Evet, başlayalım. Nasıl ki sevgili kardeşlerim, desimalden binary'e yani ikilik tabana çevirirken sürekli ikiye bölüyorsak, aynı mantıkla onluk tabandan on altılık tabana çevirirken sürekli on altıya böleceğiz. Başlayalım. yüz yetmiş dokuzu on altıya bölüyoruz. Evet. birde on altı yok. on yedide on altı bir defa var. bir kere on altı, on altı. on yediden evet bir kaldı. dokuzda aşağı inersem on dokuzda on altı yine bir defa var. bir kere on altı, on altı. on dokuzdan on altı çıktı ve üç kaldı. Evet, bu bizim sevgili kardeşlerim, bu bizim ilk bulduğumuz kalanımız. Birler basamağımız. Evet. Birler basamağımız. Yani, yani on altının sıfırıncı kuvvetleri basamağı. Evet. Devam ediyorum. Şimdi on biri on altıya böleceğim ama gördüğünüz gibi bir şey kalmamış. Evet, artık bölünecek tarafı kalmamış. Bu da bizim on altılar basamağımız. Yalnız on bir olarak yazamayız bunu malumunuz. E, alfanümerik karakter olarak bunun değeri B. Hekzadesimal sistem olarak B. Yani hatırlayınız, A demek on demekti, B demek on bir demek. Evet, bu şekilde sonuca ulaştım sevgili kardeşlerim. Hemen yazıyorum sonucu. Renkli kalemimiz yeşil olsun bu sefer. yüz yetmiş dokuz desimal sayısı B üç hekzadesimal sayısına karşılık geliyor. Evet. Hemen yalnız kontrolünü yapalım. Sayımızı çözümleyelim şurada. Sağlamasını yapalım yani. Sağlaması. İki nokta üst üste. B üç sayısını hemen çözümleyelim. Şurası birler basamağımız. Malumunuz. Şurası on altılar basamağımız. Evet. Şimdi B yerine artık on bir yazabilir miyim? Evet, yazalım. on altılar basamağımızdaydı bu. üç çarpı birler basamağımız. Evet, bu şekilde çözümlemeye çalışıyorum. Şurayı silsem sevgili kardeşlerim uygun mudur? Evet, şurayı sileyim. Ve renkli bir kalem alayım elime. Örneğin kırmızı olsun bu sefer. Şimdi on altı ile on biri çarpacağım. on altıyı başa yazsam daha mantıklı. bir kere altı, bir kere bir, bir kere altı, bir kere bir. Buradan altı, yedi ve bir geldi gördüğünüz gibi. yüz yetmiş altı geldi buradan.
yüz yetmiş altı. Yukarıda da üç vardı. üç ile biri çarptığımız zaman üç geliyor. üçü de topladığımız zaman sevgili kardeşlerim yüz yetmiş dokuz sayısı, yani desimal sayısına tekrar ulaştık gördüğünüz gibi. Evet, doğru yaptığımızı düşünüyorum. Sağlamasıyla birlikte doğru olduğuna emin olduk artık. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.